Görünmez kaza mı desek, sorumsuzluk mu, ihmal mi yoksa talihsizlik mi? Kimin aklına gelir ki efendim yatak bazasının yedi yaşındaki çocuğun üstüne kapanacağı? Açık bazayla oyun oynarken birdenbire oldu her şey. Babası bazanın kapandığını görür görmez koştu ama kızının yarası ağırdı. Ölüm nedeni beyin kanaması olarak açıklandı.
yedi yaşındaki Irmak üstüne düşen baza kapağı nedeniyle hayatını kaybetti. Korkunç haber Aydın Çine'den geldi. Ali, Lütfiye Irmak çiftinin yedi yaşındaki kızları açık olan bazada oyun oynuyordu. O sırada baza kapağı kız çocuğunun üstüne düştü. Baba kızının yardımına koştu. Onu hemen sıkıştığı yerden kurtarıp sağlık ekibine haber verdi. Talihsiz kız çocuğu hemen ambulansla hastaneye sevk edildi. İlk müdahalenin ardından da Adnan Menderes Üniversitesi Tıp Fakültesine gönderildi. Ama çabalar sonuç vermedi. Irmak hayatını kaybetti. Talihsiz kız çocuğunun cansız bedeni otopsinin ardından ailesine teslim edildi. Ölüm nedeni beyin kanaması olarak açıklanan Irmak gözyaşlarıyla toprağa verildi.